Vekalu ve ulema diyor ki لَوْ كَانَ لِشَخْصٍ, eğer bir insanın oluyorsa minel ameli salih, ya ameli salih cinsinden, لَوْ كَانَ لِشَخْصٍ مِنَ الْعَمَلِ الصَّالِحِ مِثْلُ عَمَلِ نَبِيٍّ, bir peygamber kadar ameli olsa, senin peygamber kadar ameli salih, güzel işin olsa, ama ve bakiye fî zimmetihi, ve bakiye fî zimmetihi, adamın peki zimmetinde hakku şahsin, bir insan hakkı kalsa, ve bakiye fî zimmetihi hakku şahsin miktara nisfi danik, yarım gram kadar, yarım gram kadar, küçücük bir nokta kadar bir başkasının sende hakkı kalsa ve sen peygamber gibi ameli salih sahibi olsan, la yedhul cennete hatta yüeddiye zalike. O hakkı sahibine verinceye kadar bu insan kesinlikle cennete giremeyecektir. Yani işte bu işleri az çok hepimiz biliriz yani. Derdimiz yani işte hastalığımızı konuşup tedavisine bir an önce hücum etmektir. Peygamber kadar ameli salihin olacak. Ya namazın, niyazın, haccın, zekatın vesaire, cihadın, işte zikrin, fikrin, murakaben vesaire. Ama velakin iğnenin ucu kadar peki birisinin sende alacağı var. Sen adamın hakkını peki gasp etmişsin gibi borcunu ödemiyorsun vesaire. Yok arkadaş, sana cennet haram. Ben öyleysem bana da haram. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnne metlal ganiyyi zulmün buyuruyor. Bir insan bir insandan borç alsa, bir insan bir insandan borç alsa, ne kadar? Gelin bir haftalığına veya bir aylığına vereceğim. Adam da sana itimat etti, verdi. Neticede vakti geldi, parayı ödemen gerekiyor, değil mi? İmkanın da var. Fakat diyorsun ki bu benim parayı aldığım zat, bu hacı ağabey insaflı adamdır. Beni 3 gün 5 gün daha idare eder. Ben bu parayı bir iki çevireyim, ondan sonra bu arada ondan bir istifade edeyim. Resul-i Ekrem buyurdu ki sen para kazanmasını biliyorsun da o adam bilmiyor mudu? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki imkanı olduğu halde almış olduğu borcunu vaktinde ödemeyen adam tehir eden zalimdir buyuruyor. Zalimdir buyuruyor. Zalimdir buyuruyor. O adamın alnında la ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazmıyor. Hâzâ zalimun yazıyor. Bu zalimdir. Bu nahak yere hak yiyen peki bir haramzededir. Hangimizin alnına peki böyle bir mühür bassalar veya basacak olsalar bu insan ortalıkta gezme hakkı olacak?
Bundan yıllarca önce Hollanda Ticaret Odası'nda bir kanun oylanıyor. 40 kişilik bir ticaret odası üyesi bir kanunu oylamaya koyuyorlar. Ki hangi taraf fazla gelirse kanun ya çıkacak ya çıkmayacak. Ecdadın son zamanları bu. Neticede 20 tane evet çıkıyor, 20 tane hayır çıkıyor. 20 tane evet çıkıyor, 20 tane hayır. Kanun ortada kalıyor. Başkan diyor ki, bu bu şekilde çıkmayacak diyor. Benim aklıma bir fikir geldi diyor. Eğer bunu uygularsak bu kanun çıkar diyorlar. Nasıl? Veya işte bunu dikkate alırsak. Adam diyor ki bir Osmanlı tüccarıyla, Osmanlı esnafıyla ticaret yapan var mı içinizde diyor. Nereden buldu bunu adam? Birisi parmak kaldırdı ki ben dedi, efendim dedi. Dedi ki ben seni dedi, ben seni bir adam değil, ben seni iki adam kabul ediyorum ve kanun 19'a karşı 21 ile meclisten çıkıyor. Ya bu ne iştir falan filan, böyle şey olur mu gibi itirazlar başlıyor. Diyor ki Osmanlı insanı olan o Müslümanlar var ya, bunlar öyle hak ve adalet gözeten insanlar ki bunlar şimdiye kadar kimsenin nahak yere hakkını yemiş insanlar değil bunlar. Tarihte biz bunu gördük. Gene hala bunlar böyledir diyor. Osmanlı namuslu tüccarıyla alışveriş yapmak da bir kariyerdir. Artı bir değerdir diyor. Ulan sen ki diyor, affedersiniz, sen ki diyor ticarette bu kadar dürüst çalışıyorsun, ehli namus olan, ehli hak olan, hak hukuk yemeyen insanla alışveriş yapıyorsun, aferin sana diyorlar. Sen bir adam değilsin, sen iki adamsın diyorlar.